Boşuna panik yapıyorsunuz. Abartmayın canım. Ne var bunda? Ne güzel sinemaya gittik işte. İşte sinemayı kapattırmıştı. Çok komik.
Çok yaratıcı. Kızım bir numaralı kro icadı. Saçma sapan konuşma. Bundan mı etkilendin?
Boşuna konuşma. Kafa bu bunda. Kafa bu yani.
Bakın bakın esas komik olan ne biliyor musunuz? Ben buna şey demiştim. Sosisli falan yeriz demiştim. Orada bir tane büfe ayarlatmış. Ortada bir tane masa. Beyaz örtüler, mumlar. Tabii ki kimse yok gene. Böyle masanın üstü sosisli sandviçler, ıslak sandviçler falan dolu. Ama bu komik işte. Niye ya? Bu komikti.
Sen komikten ne anlıyorsun ya? Komikse git Can'la muhabbet etmeye devam et. Can da komik adam.
Evet. Can benim tanıdığım en komik adamlardan biri. Üstelik kara mizah yapıyor. Zeki yani, değil mi?
Evet.
Allah Allah. Kızım sen değil miydin bu adam ipsiz sapsız senin paranı yiyor diyen? Ayırmak için elinden geleni yaptın. Şimdi ne oldu? Ha? Çocuk bir anda kıymetli mi oldu?
Denizciğim bak bu adamın dünyasının içine girmem mümkün değil. Yapamazsın. 3 gün aşk yaşayacaksın sonra.
Bir paçoz mafya kapatması olman eksikti. Onu da yaptın tamam yani. Vallahi ben amcamı çağıracağım buraya ya. Bütün aileyi falan toplasın sana müdahale etsinler. Bu ne canım ya?
Senin benim aşk hayatımı didiklemekten çok daha önemli işlerin olacak. Sinirlerini bozma istersen. Enerjini o günlere saklarsın.
<laughs> Allah Allah. Ne gibi işlerim olacakmış?
Fırat Narin'e evlenme teklif etti. Nasıl ama? Ha?
Kahve için sağ ol.
Altı.
Görüşürüz.
Ay ben ne yaptım? Irmak niye böyle söyledim ben? Hayatım. Otur bak anlatayım ben sana. Ben özür dilerim. Ne yaptım ben ya? Irmak. Ha?
Allah kahretsin senin halin. Allah kahretsin.
Irmak şimdi sakin ol. İç bakayım şunu canım.
İstemiyorum. Abla evlenecekler mi gerçekten? Sen şaka mı yapıyorsun? Şaka yapıyorsun ne olur.
Geçecek hayatım. Bu da geçecek. Atlatacaksın.
Evlenecekler.
Irmak. 20 senelik bir aşkla yarışamazsın sen. Kabul et. Bak sana da yazık ne hale geldin ya. Yeter artık. Geçecek. Tekrar seveceksin. Tekrar sevileceksin. Yapma.
Ben sevdim zaten. Ben Fırat'ı sevdim. Fırat'ı ben sevdim ben.
Biliyorum. Biliyorum ama Fırat'ın hayatında sana yer yok. Sadece Narin'e var. Kabul et artık yeter.
Hayır! Öldüreceğim ben onu. Öldüreceğim ben onu. Irmak! Irmak! Sakin ol. Mahvedeceğim ben onları. Mahvedeceğim. Tamam evlensinler. Evlensinler ama bana bu yaptıklarını Ödeyecekler abla, ödeyecekler.
Tamam. Tamam canım, tamam. Tamam. Geçecek. Geçecek. Tamam mı? Geçecek. Gel bir su iç. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.